Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zorlu parkur oynuyoruz. Bugün devamını çekiyorum. Devamında bakalım en üste çıkıp nasıl pro olacağız. Oyuna geçelim isterseniz. Oyun çok güzel bir oyun. Nedense bilmiyorum. Bunları hep buradan açılıyor galiba, bilmiyorum. Şu an jumping'de devam ediyoruz. Devam edelim. Yay falan var. Bunlar falan alınmıyor. O yüzden kapatalım şu an. Şimdi bu kırmızı yeri geçmeye çalışacağız. Bu kırmızı yeri dünkü videomda gösterdim galiba. Bilmem. Bilmem ne bilmem ne. Bazen yorum geliyor, bazen gelmiyor. Yorum kısmına çok bekledim. Bazı takipçilerim yazıyor. Abi neden zorlu parkur çekmiyorsun diye, devamı yok mu diye yazıyorsunuz. Ama ben de ne yapayım, bir gün çekemedim. Yani yatma saatim geldi. O yüzden ben de çekemedim. Üzüldüyseniz yapacak bir şey yok. Şimdi hemen buradan şu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 gibi bir şey koymuş. 1, 2, 3 koymuş. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Oraya girme sakın kız. Girdi mi? Girmiş. O zaman o öyle girince oyun size çıkıp atar. Oyundan tamamen atar yani. Benden söylemesi. Ya öf ya. Bir kere muhabbet ederek oynarım. Oba. Oraya bir şey yazılıyordu yanlış görmediysem. Bir videoda görmüştüm. Çık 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 çık. Roblox'un merdivenleri böyle oluyor. Hadi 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 koş yardır. Abi ya öf ya, bir de yere düşmem yetmemiş gibi bir de ya dönen şeye çarpıyorum. Böyle bir şey görmedim ya. Jumping'le devam ediyoruz. Şuraya bir yere sıçrayabilirim. Opa, sıçrama zamanı. Allah, birisi en tepede gördüğünüz gibi şu kenarda. Bakın göstereyim hatta. Bakın. Gördünüz mü? Zıplıyor ya.
Garip bir karakteri var. Hop. Harita güzeldi yalnız. Harita güzeldi ama saniye bitti. İki katı olduğu için hemen biter, bekleyelim. Bitti, bitti, bitti. Bitti desem bitmedi, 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 bitmedi. Lütfen, lütfen, lütfen. Evet işte. Aa, bu nasıl bir harita? Vay be. Bu ne ya? Nereden çıkacağız? <laughs> Ancak buradan mı? Sıçrasak mı desem? <clears throat> Kız jumpikliyse bana da göndersinler. Başarı madalyası geldi. Neden anlamadım. Abi yarım saatte buraya çıkacağız galiba. Şimdi buradan, buradan, buradan. Abi kaç saate çıkacağız ya? 2 saat oldu neredeyse. Hepimiz aynı yerde kaldık. Harita değişti. Böyle bir dolanmalı bir yer çıktı. Abi 2 saat oldu ya. Hala çıkamadık be. Allah Allah. Abi jumping de gitti ya. Ne güzeldi. Abi dolan dolan bitmiyor ya. 2 saate yaklaştık neredeyse. Allah Allah. Böyle bir şey görmedim ya. Allah Allah. Bitti mi? Abi son kez daha mı ya? Allah Allah. Ben tepeye çıktım da aşağı uçmayı severim. Ben tepeden aşağı uçacağım ben. Zıplayan benim, zıplayan benim. Ben neden görünmüyorum? <laughs> Şu benim, şu benim. <laughs> Alttan görünüyorum zaten. Allah bu ne? Bunlar proların yeri işte. Düşmek istemiyorum, düşmek istemiyorum. Düşmeyeceğim. İnat ettim. Düşmeyeceğim. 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 Hadi, hadi, hadi. Allah. Böyle bir şey görmedim. Abi en alttan mı ya? 2 saat çıkamıyorum.
Yine mi en baştan ya? Öf ya. 2 saat çıkamadım ya. Şunların ikisi pro bence. Şuraya 11 çek. Ana 21 ne ara oldu? Galiba harita değiştikçe şey de değişiyor. Oyunda. Abi 2 saate çıkamadık. Şimdi 3 katman var. Ey yavrum ey. En altta ben varım <laughs> gördüğünüz mavi benim. Buradan yukarı mı çıkıyoruz? Evet. Anam kız düşmüş. Garibanım şu da bir düşse artık. Hakkınızda hayırlısı düşecek. Yakında düşer. En alttayız baksanıza. Oo. Bak aşağı uç. Sonunda en tepede ben olacağım. Vallahi diyorum en tepede ben olacağım. Sen de düş. En tepede ben olayım lütfen. Çekil lütfen. Şirkef. Şirkef atla. Atla. Atla diyorum sana. Atlamazsan atlama bana ne. Zaten birazdan yetişirim. Hayır zıplama. Zıplama, ben de zıplarım. Ben de zıplarım. O da benim bir katmanım ama. Hayır kırmızı yerde o. Kırmızı yerde. Saymam saymam saymam. Saymam. Hayır kesinlikle saymıyorum. Kesinlikle kesinlikle. Hayır en tepede adam var. En tepede ben olacağım. Adam yüzü görünmüyor ki. Adam çok pro çıktı ha. Atla diyorum aşağı. Bu ne ya? Allah Allah. Harbiden pro çıktı adam. Aşağıda birisi var mı? Yok. Sadece ikimiz varız. Prolar kalır işte. Ben pro olduğum için kaldım. Oho. Ben 2 saate geçemedim. Oo, nerede? Baksana. Prolar düşmez. Prolar düşmez. Ve ben proyum. Düşmem. Düşmem kanki. Prolar geçer. Hop. Dur saklan. Geç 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 geç. Burayı nasıl geçsin? Yardır yardır. Of ben de sarı yerdeyim bu sefer. Adam orada gördüm. Hop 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 hop. Allah geçmişim. Hop. Burası sallanıyor mu? Yok.
Evet, sallanıyor. Ne taraftan? Allah. Aa, bura benim uzmanlığım değil. Bura benim uzmanlığım değil. Bura benim uzmanlığım değil diyorum ama Pro Kerem 200 yıldız geçer ki. Ana burada nasıl çıkıyorum? Hop. Allah. Kerem Pro tarzı. Çıkarım her türlü. Şuralar benden hiç sorulmuyor ya. Al bura benden hiç sorulmaz. Oo, kenarda durma taktiği yaptım. Şıkır şıkır. Adam aşağı uçtu galiba. Evet. En tepede ben varım kanki. Hadi şimdi gelin mağazadan bir şey alabiliyor muyuz? Ucuza jumpy alacağım ben. Oraya mı atlayacağım? Haydi bismillah, hakkınızda. Hayırlısı, gidiyoruz gidiyoruz. Allah, en ucdayım. En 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 en. Allah hayır ya. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.